Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Diyarbakır Mardin karayollarını transit olarak birbirine bağlayan on bir kilometrelik Buluntu Hoca Bulvarı'nda asfalt serim çalışmalarına devam ediyor.
Şanlıurfa'da trafik akışını rahatlatmak amacıyla kendi ekip ve ekipmanlarıyla çalışmaları sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, sıcak asfaltı Şanlıurfa'nın yollarına sererek kaliteli ve konforlu ulaşımı sağlıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı'nın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde çift yönlü trafiğe açılan Buluntu Hoca Bulvarı'nda diğer etapların asfaltlama çalışmaları ise devam ediyor. Şanlıurfa'da şehir merkezindeki trafik yükünü rahatlatacak olan Diyarbakır-Mardin yollarını transit olarak birbirine bağlayan on bir kilometrelik Buluntu Hoca Bulvarı alternatif bir çevre yolu özelliği taşıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün üzerinde önemli durduğu hizmetlerden biri olan ve çift yönlü ulaşıma açılan Buluntu Hoca Bulvarı'nın tüm etaplarının tamamlanmasıyla birlikte Diyarbakır ve Mardin karayolunu kullanan araçlar şehir merkezine girmeden Buluntu Hoca Bulvarı'ndan daha rahat geçiş yapabilecekler.